Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size bir mutfak pişirme ürünü tanıtacağım. Neoflam Midas serisi tencere tava seti indüksiyonlu 11 parçadan oluşan bir set. Bu ürünü eşim gerçekten çok istiyordu. Fiyatları da gün geçtikçe artıyor. Bulunması da ne hikmetse gittikçe zorlaşıyor. Şimdi gelin hep beraber kutumuzu açalım. Ürünümüze şöyle bir bakalım. Evet, kutumuzun en üstünde bir adet cam kapak mevcut. Kenarları nasıl silikon contalı gibi bir malzeme kullanmışlar. Epey sağlam görünüyor. Son dönemde silikon da ısıya karşı dayanıklılığıyla tercih edilen bir malzeme. Bu nedir?
Saklama kabının kapağı en büyük boyut için. Zaten iki boyut var. Bir de küçük boyutları için de ikinci bir kapak. Yani yemeği pişirdikten sonra hemen bunu soğuduktan sonra kapatıp direkt olarak buzdolabına tencere değiştirmeden koyabiliyoruz.
Yani anladım. Yani tencerede piştikten sonra bu kapaklar vasıtasıyla tencereyi saklama kabı olarak kullanabiliyorsunuz.
Harika.
İki farklı boyutta çıkıyor bu.
Aynen.
Tıpkı kapak gibi.
Bu üç ortanca kapak boyutu.
Bunu da şöyle kenara koyalım.
Tek kötü yanı var. Kapaklar bulaşık makinesinde yıkanamıyor.
Öyle mi?
Çünkü şuradaki ahşaptan dolayı bulaşık makinesinde bozulma ihtimali var. Bu sebeple yıkanamıyor.
Okey. Bulaşık makinesine sokmayacağız bu ürünü. Bu kapakların küçük boyutlusu yok herhalde, değil mi?
Yok. Şimdi şöyle, bu da bizim
Kulbumuz.
kulbumuz ama kutunun içerisinden bir tane çıkıyor. Belki bu birazcık yetersiz kalabilir. Yedek kulp yine satılıyor. Onun da fiyatı sanıyorum 400 liralarda.
Evet, buradan
Alınmalı diye düşünüyorum.
açılıp kapanabilen, bu şekilde açılıp kilitlenebilen bir kulp yapmışlar.
Evet, sosluk harika.
Evet.
Çok tatlı.
Bir adet sosluğumuz var.
Çok kaliteli yani bir işte yeni çıkan Karaca, Tefal gibi markalardan çok daha kalın bir ham madde olarak yapılmış. Hakikaten güzel gözüküyor.
Mesela bu kulbu nasıl kullanabiliyoruz?
Bir tak, ben takayım ben mesela bana bir tanesine.
Herhalde
Şuna takayım mı?
mesela buna da bu şekilde takılabiliyor.
Aynen.
Wow, çok iyi.
Çok iyi. Hepsine takılabiliyor.
Gevşetmek için bunu açıp tuşa basıyorsunuz ve çıkıyor. Bu da ortanca olan mı?
Aynen öyle. Bu da bir büyüğü.
Bu kapağın uyduğu set bu.
Yani aslında bakarsanız küçük normal tencere takımlarına göre küçük boy tencere boyu bu.
Bu şekilde bunu rahatlıkla yakalayıp kaldırmak mümkün. Çok iyi.
Bu ortanca boy olan tencere ve birazcık da derinliği az.
Bu daha küçük çapı ama daha derin bir tencere iken bu daha bir tavalara yakın, yani sığlığı daha düşük ama daha geniş çaplı.
Yani tava olarak da kullanılabilir. Pilav tenceresi, küçük boy bir pilav tenceresi olarak da kullanılabilir.
Kutumuzun içeriğinde başka bir şey. Ha, bir tane daha var. Süper.
Bu da en son pilav tenceresi olarak kullanılan aslında bu.
En büyük olanı. Biraz geniş açılı alalım. Şimdi şöyle kutumuzu kenara ayıralım. Daha net gösterelim. Evet. Bakın burada ürünlerin yüksekliklerini göstermek istiyorum size. Bu geniş çaplı en büyük boy bir derin ve bir de daha sığ modeli var. Her ikisi de aynı mı çap olarak?
Çap olarak birazcık daha bu büyük ama
Şimdi şöyle bir bakalım.
evet.
Bu kapak en büyük olana da, yani her ikisi de tamam. O zaman ikisinin de çapı aynı. Fakat derinlikleri farklı. Yani en büyük boy kapak ikisine de uyuyor. Ama biri tabii daha sığ, diğeri daha derin. Küçük ürünümüz ve ortanca ürünümüzün de boyutları karşılaştırmak gerekirse bu şekilde.
Bu kapakları da böyle bir yer yapmışlar. Bu da çok güzel, çok mantıklı düşünülen bir şey. Şöyle tam olarak oturması için
Kapağın kenarından yakalayıp oturtabiliyorsunuz. Yani hiç kapakları açmadan ürünü kullanabiliyorsunuz. Mesela bu ürün içinde diyelim ki bu ocakta pişiyor. Bunu takıp buradan kilitleyip bu ürünü de alabilirsiniz bu şekilde. Ocaktaki hemen diğer tencereye geçip hemen buna takıp böyle devam edebilirsiniz her ne yapıyorsanız. O açıdan gerçekten iyi düşünülmüş.
saklama kabı olarak da bu şekilde bunu kapatabiliyoruz. Ve bunu kapatabiliyoruz. Bu şekilde.
Bu iki ürünü de saklama kabı olarak kullanabiliyoruz.
Evet. Bu ikisini kullanabiliyoruz. Ama birazcık daha sert kapanıyor.
Tabii bu ikisi o kadar büyük çaplı tencereler ki onları zaten saklama kabı yapamayız.
Evet, saklama kabı olarak bu ve diğer tencere ne yazık ki kullanılamıyor ama bunlar yeterli.
Ama zaten saklama kabı boyutu da değil. Yani buzdolabında çok da saklanacak boyutlarda değil bu ikisi. Çok çok büyükler.
Yani bunları da kapaklı olarak saklanabilir belki ama bunlar çok daha evet olabilir.
Evet, ama ideal ölçüler bunlar tabii ki.
Tabii en güzel yanı şu: tencereleri dolaba koymak istediğimizde
Süper.
Dolapta saklamak istediğimizde iç içe hemen geçirebiliyoruz kolayca.
Yani 3 tencere, 4. tencere ve 5. tencereyi bu şekilde çok daha güzel ve daha az yer kaplayarak saklayabiliyoruz. Bu şekilde.
Evet. Bunları da zaten en altına koyarız. Evet, gayet kullanışlı. Şimdi biz bu ürünle yemek pişirdikçe onları da sizinle paylaşalım. Bu arada bunlar fırına da girebiliyor mu?
Evet, fırına da girebiliyor.
Evet, bunları fırına da atabiliyoruz. Fırındaki ısıya da dayanıklılar ama kapaksız atabiliyoruz galiba.
Evet, kapaksız.
Kapaksız bir şekilde fırında pişirebiliyorsunuz. Yine sapıyla fırından alıp devam edebiliyorsunuz. Gerçekten kullanışlı bir set. Şimdi arkadaşlar ürünümüzün malzemesi de alüminyum döküm seramik kaplama şeklinde yazıyor içindeki etiketlerinde. Yani aslında seramik kaplama bir iç yüzeye sahip. Bu da gerçekten sağlıklı bir malzeme olduğunu söylemek mümkün. Biz artık kullandıkça kullanım deneyimlerimizi de video ile sizlere aktaracağız. Şimdi arkadaşlar bir bilgi daha vermeden geçmek istemiyorum. Bu ürünü almadan önce biz Tefal'e de baktık. Tefal'de de benzer bir ürün var. Fakat bu ürünün malzeme kalitesi ve kalınlığı Tefal'den çok daha iyi geldi bize. Bir de bu sapın uç kısımları bu üründe plastik yapılmış. Tefal'de bu bölüm metal. Yani siz bu ürünü cihazın kulplarına taka taka bir yerden sonra kulplarda ve iç kaplama tarafında aşınmaya sebep oluyor bu kolçak, kulp. Bir süre sonra aşınmaya sebep oluyor. Fakat bu ürünün şu plastik ve kauçuk ağızlı olması bu problemin önüne geçiyor. Buradaki malzeme tencerenin kenarlarında hiçbir şekilde zarara, aşınmaya sebep olmuyor. Bu da Tefal'e göre bu ürünün en büyük artısı diyebiliriz. Şimdi biz bu ürünü kullanıp kullanıcı deneyimimizi de aktaracağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.